Burası Kayseri Aladağlar Milli Parkı'ndaki orman yangını. Kayseri'de 80 hektar ormanımız böyle gördüğünüz gibi kül olmuş durumda. Ülkenin Tarım Bakanı da çıkıyor. Envanterimizde uçağımız yok. 8 uçakla pikniğe gidiyorsunuz. Sarayda 13 tane uçağınız var. Bunların yerine yangın söndürme uçakları alamaz mıydınız? Başka bir garabet. Orman Genel Müdürlüğü yangında kullanılmak üzere 2081 işçi alacak. Daha mülakatlar yeni başlamış. Bakın Kayseri Orman Bölge Müdürlüğü'nde mülakatlar 27 Temmuz'da başladı. 4 Ağustos'a kadar da devam edecek. Siz bu orman işçilerine ne zaman eğitim vereceksiniz de sahaya süreceksiniz? Kışın mı bunlar orman söndürme işinde kullanacaksınız? İşte sizin plansızlığınız ve liyakatsızlığınız yüzünden ormanlarımız yanıyor, ciğerlerimiz yanıyor. Ve sizin plansızlığınız ve liyakatsızlığınız artık bu ülkeye ihanet noktasına gelmiş durumda.